Merhabalar, ben Nilay Örnek. Yaklaşık 7 yıldır yeni bir şeyler öğrenmeye meraklı herkesin ilgisini çekeceğini düşündüğüm Nasıl Olunur isminde bir podcast serisi yapıyorum. Sizden bir ricam var. 250. bölümde sizlerin sorularını merak ediyorum ya da neler yaşadığını bu seriyle ilgili. Yani size ne katmıştır? Mesleklerini değiştirenler, okullarını bırakıp yeni bölümlere geçenler biliyorum. İzmir'de Berat var, 22 yaşında bir motokurye, günde 8 saat dinliyor, bana yazıyor. Onun yazdıklarından çok etkileniyorum mesela. Ya sizin hayatınızda neler oldu? Bunu çok merak ediyorum. Lütfen direkt mesaj atmayın. Aşağıda bir e-posta adresi atacağım. Sorularınız neler? Sizin hayatınızda neler değiştirmiştir? 7 yıl içinde o kadar çok insanla yazıştım ki çok ekran görüntüsü de aldım ama onları bulamam, biriktiremem. Şimdi toplu halde bunu merak ediyorum. Lütfen yazın. 250. bölümde belki sizlerin sorularını yanıtlarım. Belki diyorum, aslında öyle <laughs> yapmak istiyorum. Bu mesajı da onun için çekmeye çalışıyorum. Çok teşekkür ederim. İyi ki dinlediniz, iyi ki varsınız. 7 yıl dile kolay. Vallahi zor. Ben hep diyorum böyle işlerde köpek yaşı gibi 3 ile 5 ile çarpmalı Türkiye'de. Yani 7 yıl kaç yıl ediyor? <laughs> 21 olur, 30 yıl olur. Podcast yapmak zor iş. Lütfen siz de bana yazın. Bay bay.